Yok işte. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Bir türlü içime sinmiyor.
Sürpriz!
Ah! Hoş geldin Eda. Seni gördüğüme çok sevindim. Yani ben de şimdi içimden geçiriyordum. Ailemizden biri gelse de akşam ben ne giyeceğim konusunda bana yardım etse diye.
Ay tam zamanında gelmişim o zaman. Gerçekten de yardıma ihtiyacın var gibi gözüküyor.
Hı? Çok mu kötü görünüyorum?
Yok, şey kötü değil. Değişik. Yani nasıl desem sıra dışı bir damat olmuşsun. Ama dayıcığım sen bir faniyle evleneceksin ve nikahınıza gelecek konukların çoğu da fani olacak. Eğer sana gülmelerini istemiyorsan bence bu doğru bir damatlık değil.
Hayır, istemiyorum. Gülmelerini istemiyorum.
Tamam o zaman ben sana yardım edeyim.
Buyurun.
Bir bakalım seçeneklerimiz nelermiş. Buna ne diyorsun?
Yani.
Ne yani?
Sence de biraz sıradan değil mi?
Hayır, gayet şık ve sade.
Öyle mi görünmeliyim?
Evet, Firuze'nin seçtiği gelinliğin yanında şık ve iddiasız bir damatlığın olması lazım. Önemli olan sizin ikinizin birbirine yakışması. Gerisi hiç mühim değil.
Hı. Aslında böyle fani damatlar gibi görünmek hoşuma gitmedi değil.
Sen ne diyorsun dayı ya? On numara oldu. Çok yakıştı. Cuk oturdu.
Hı hı. Ya çok teşekkür ederim. Yani sen olmasaydın ben öyle soytarı gibi çıkacaktım Firuze'nin ailesinin karşısına. Hayatımı kurtardın.
Rica ederim canım, hiç önemli değil. Dayı, farkında mısın? Sen de zaman içinde bizim gibi önce faniler ne düşünür diye düşünmeye başladın.
Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
İyi bir şey canım. Bencillik hiç kimse için iyi bir şey değildir. Empati kurman lazım.
Empati nedir?
Gerektiğinde kendini başkalarının yerine koyabilme durumudur. Onların istediklerini, hissettiklerini düşünebilmendir. Yani anlayacağın annem de hiçbir zaman olmamış ve olmayacak bir şey.
Ya ablamdan söz açılmışken bak bugün beni hiç aramadı. Bu, bu, bu işte bir terslik var. Akşam bir, bir şey yapacak diye korkuyorum.
Sen hiç merak etme, her şey kontrol altında. Akşam annem tıpış tıpış senin düğününe gelecek ve seni mutsuz edecek tek bir sihir bile yapmayacak. Sonuçta bütün sihir güçlerini kaybetme riski var. Bunu göze alabileceğini zannetmiyorum.
Hı. Umarım dediğin gibi olur.
Olur olur damatçım, sen endişelenme.
Güzel oldu değil mi?
Evet.
İki kiloluk pasta, üzerinde nice yıllara Selin yazacak. Tamam, yarın saat ikide adresinize teslim. Hoşça kalın.
Sihirli gün.
Korkma korkma, gel yalnızım.
Of, ay birisi var zannettim, ödüm çıtladı. Ne haber?
İyiyim Eda'cığım, iyiyim de biraz gerginim. Ya bugün katılmamız gereken bir söz bir de düğün var. Üstelik ikisi de aynı saatte.
Ay sorma Betüş. Bir de bütün bunlar yetmezmiş gibi Periliçe'nin bir akrabasının düğünü varmış. Ne yapacağız?
Hmm, ondan haberim var ama katılamayacağımızı söyledim, hoş gördüler.
Hayır biz periyiz. Aynı anda ayrı ayrı yerlerde olabiliriz de çoluk, çocuk, kocalar falan çok zor olacak. Hayır aynı anda dayımların düğününde olacağız. Ferhatların sözüne nasıl yetişeceğiz yani?
Firuze öyle kızıyor ki yani Leyla'lar söz günü nasıl benim düğünümle çakıştırdılar diyor ve tabii ki benim düğünüme geleceksiniz değil mi diyor.
Ay Leyla da aynı şeyi söylüyormuş. Benim sözüme geleceksiniz değil mi diyormuş da. Anlamıyorum yani çocuk gibiler yahu.
Evet ama böyle günlerde kimse kimseyi anlamaz zaten. Herkes sevdikleriyle birlikte olmak ister. Eh gidemeyenlerse ömür boyu kırgınlıkla hatırlanır.
Ya ne yapacağız Betüş?
Ben dayımla bir konuşayım diyorum.
Ya, düğünü erteleyin demeyeceksin herhalde.
Hayır ama dayım Firuze'yi dondurabilir. Böylece biz de Ferhat'la Leyla'nın sözüne gideriz. Sonra saat sekizmiş gibi dayım zamanı çözer ve biz de hep beraber Firuze'nin nikahına katılırız.
Şekerim iyi güzel hoş söylüyorsun da Yavuz, eniştem, çocuklar falan oradan oraya oradan oraya yorulacaklar. Hem sonra zamanda bir tuhaflık olduğunu sezerler.
Daha iyi bir fikrin var mı Eda?
Ben diyorum ki ikimizin de ailelerinden birer tane kopya yapalım. Bir tanesi düğüne gitsin, bir tanesi söze gitsin.
Sonra?
E ne sonra?
Hayatım, diyelim ki biz gerçek ailelerimizle Firuze'nin nikahına gittik. Kopyalarımız da Leyla ile Ferhat'ın sözüne gitti. Aa, biz düğünde çok güzel eğleneceğiz. Ama ya kopyalarımız? Onlar kopya olduğu için sözden hiçbir şey hatırlamayacaklar. Ertesi günde Suzan, Leyla, Ferhat hani dün akşam sözde şöyle yapmıştık, böyle gülmüştük falan deyince ne olacak? Ailelerimiz şoke olacak. İşler iyice karışacak.
O zaman biz de şöyle bir şey yaparız. Bizim ailelerimizin hafızalarına da orada olup bitenlerin hepsini kopyalarız.
Ay bilmiyorum, bu bana çok karışık geliyor. Uf, işin içinden çıkamayacağız sonra. Ama dur bakalım, akşama kadar biraz daha vaktimiz var, düşünelim.
Ay hanım kısmısı, ne habersiniz?
Harikayız ya sen?
Ay iyiyim iyiyim, harikayım. Arkadaşlar kendime iki adet şahane kostüm aldım. Birisi Firuze'nin nikahı için, diğeri de Leyla'nın sözü için. Hay!
Bazıları için durum hiç karmaşık değil, farkında mısın? Biz de peri geçiniyoruz. Ne? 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 Ne olabilir ya?
Bir şey bulabildin mi Betüş?
Hayır, yeni bir şey bulamadım. Ya sen?
Yok.
Ayol ne düşünüp duruyorsunuz arpacık kumrusu gibi? Sırasıyla gidip geleceğiz işte.
Evet ama ikisi de önce bizimkine gelin deyip duruyor.
Bak şöyle yaparız hayatım. Biz ilk önce Leyla'nınkine giderken siz de Firuze'lerinkine geçersiniz. Sonra siz Leyla'lara giderken biz de Firuze'lerinkine geçeriz, olur biter. Gerçi birbirlerine biraz uzaklar ama neyse.
Ya Suzancığım, mesafelerin bizim için hiçbir problemi yok. Ama eğer öyle yaparsak hiçbirimiz aynı anda aynı yerde olamamış oluyoruz.
E, evet birazcık örf ve adetlere aykırı bir davranış biçimi olacak ama ne yapalım?
Ay anlamadım. Neden şu sözle düğünü, yani ikisini de aynı mekanda yapmıyorlar ki? Sonuçta ikisi de aile arasında olacak mütevazi törenler.
Ay ne güzel dedin. Biz de bu eziyeti çekmezdik.
Peki değiştiremez miyiz?
Nasıl yani? Şimdi mi? Şu anda?
Aslında değiştirebiliriz.
Allah kahretsin, Allah kahretsin! Bittim ben, bittim, mahvoldum.
Ay ne oldu?
Olan şu, yaklaşık bir saat sonra benim ailemle Leyla'nın ailesi burada olacaklar. Yani İstanbul'da. Ama gelin görün ki bizim sözleneceğimiz o salon var ya, artık yok.
Nasıl yani canım? Salon dediğin öyle birdenbire ortadan kaybolacak bir şey değil. Nasıl yok?
Ee, bizim o çok akıllı salon sahibi beyefendimiz maalesef tarihleri karıştırmış. Bizi cumartesiye, bir başka çifti de bugüne, yani cumaya yazmış.
İyi rezalet.
İnanmıyorum.
İnanmayacak bir şey yok. Çünkü burası Türkiye, her an her şey olabiliyor.
Yani şimdi bu gece...
Evet, maalesef orada bir başkasının sözü var.
E canım ne olacak? Siz de salon sahibiyle konuşun, salonu ikiye bölersiniz. Biriniz bir cenahta, biriniz bir cenahta sözlenirsiniz.
Yahu ben niye tanımadığım bir çiftle aynı yerde söz yapayım?
Tamam canım, niye bağırıyorsun?
Pardon, çok sinirliyim ben şu an.
Bağırır tabii, haklı çocuk. Parçalamak geldi içimden o salon sahibine.
Bir dakika, bir dakika, sakin olun, düşünelim. Zaten tam bizim aklımıza bir şey gelmişti.
Nasıl bir şey?
Bana bir akıl verin. Ne yapayım? Düğünü mü iptal edeyim? Burada mı yapayım? Ne yapayım?
Bir dakika Doyucuğum, dur, sakin ol. Senin sorunun nedir?
Biri evimi sihirledi. Sonra anlatırım. E, evime yeni ısmarladığım eşyalarım gelmedi de.
Aa!
Ya ben düğünümü evimde yapacaktım. Yani şimdi ne yapacağım? <laughs> Sinirlerim çok bozuk benim ya.
Ay dayıcığım, Firuze biliyor mu?
Biliyor, gelinliği üzerinde hala ağlıyordur kuaförde.
Peki sen Leyla'ya söyledin mi?
Evet, telefonu kapatırken o da ağlıyordu.
Aa, hepiniz sakin olun bakalım. Bu söz de düğünde olacak, tamam mı? Ya biz ne güne duruyoruz?
Nasıl?
Nasıl?
Didiştik didiştik. Allah cezamızı verdi işte. Ne yapacağız şimdi?
Sözü de düğünde yapacağız. İkisi de bizim evde olacak. Hepimiz beraber olacağız. Var mısınız?
Hadi oldu oldu.
Ay çok güzel oldun Firuzeciğim.
Sahi mi söylüyorsunuz Betüş Hanım?
Evet Firuze, gerçekten güzel oldun da ben senin heyecanını anlamıyorum. Seni gören sanki ilk defa gelin oluyorsun zanneder.
Evet, ilk defa evleniyormuş gibi heyecanlıyım.
Merak etme, her şey çok güzel olacak canım.
Betüş, bu arada sen de alacaklarını al da bir an evvel çıkalım.
Aa çok haklısın canım. Firuzeciğim biz seni birazcık yalnız bırakacağız. Biraz işlerimiz var, döneceğiz sonra.
Korkma. Şu düğünle sözün son etaplarını halledelim, hazırlıkları tamamlayalım. Hemen geleceğiz. Çok uzun sürmez.
İyi. Ben de böyle oturup bekleyeyim sizi o zaman.
E bekle tabii, ne yapacağım?
Hoşça kal.
Firuze nasıl?
İyi, iyi, gayet iyi. Yukarıda bekliyor. O da en az senin kadar heyecanlı.
Ah dayıcığım. Ah, Leyla.
Aa, Betüş Hanım, babamla ve annemle tanışın.
Oo, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Ee, şey bizim çok acil bir işimiz çıktı. Hemen gidip gelmemiz lazım. Ee, görüşürüz, keyfinize bakın.
Ha, bunlar da kesin bizimkiler. Allah! Buyurun buyurun. Heh, tam zamanında geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Ee, Betüş Hanım benim patronum.
Buyurun.
Kardeşi. Buyurun.
Sadık.
Heh.
Hanımlar gelmeden önce bir şeyler atıştırsak mı ya? Öldüm ben açlıktan.
Vallahi iyi fikir bence. Çünkü düğündü yok sözdü falan derken hengameden aç kalırız vallahi. Onun için önden önden atıştıralım biz.
Geç.
Hadi.
Evet Sadıkçım, ne istersin?
Ya ne varsa yerim ya.
Hadi bakalım.
Heh.
Oh, ne kadar şanslıyız değil mi? Yani Firuze'nin nikahına mı, Leyla'nın sözüne mi gidelim derken ikisi de bizim eve geldi.
Gerçekten şanslıyız kardeşim. Yani düşünsene, şu durumda bile iki sihirli ayağımız bir pabuca girdi. Başka türlü olsa asla baş edemezdik bu durumla.
Portakal suyu da geldi.
Oh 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 oh.
Tamam herhalde değil mi?
Tamam.
Aa, kızlar ne çabuk geldiniz siz.
Evin yakınlarındayız dedim ya hayatım. Esas sizin aynı arabada olmanız büyük şans. Afiyet olsun.
E, sağ ol. E, şey bu arada ben e, Yavuz'u bıraktım. Birazdan eve gideceğim, üstümü değişeceğim.
Aa, hiç gerek yok hayatım, bak. <laughs>
Hayrola, ne oluyoruz hayatım?
Ee, şey, e, sözü de düğünü de bizim eve almak durumunda kaldık.
Ah, çok iyi olmuş bu. Dostum çok iyi olmuş. Suratını asmasana, biz de hangisine gideceğiz diye düşünmüyor muyduk? Peki e, söz ve düğün sahipleri neler diyorlar?
Ya ne diyecekler? Onların da başka çaresi olmadığı için mecburen kabul ediyorlar. Enişte.
İyi, yani ne bileyim, hani daha mı sıcak olur ne?
Aa hayatım, emin ol çok sıcak, çok güzel olacak.
Hmm, çocuklar geldi tam zamanında.
Çocuklar mı? Ne zaman haber verdiniz?
Ee, şey ya...
Müdüre not bırakmışlar, Hadime teyze de bize söyledi.
E, devamınız nerede?
Abim dünyalara gitti. Onun giyinmesini bekliyor.
E, peki Ceren nerede?
O da en iyi arkadaşının giyinmesine yardım ediyor. Beraber gelecekler.
Nasıl yani? Kerem'e mi yardım ediyor?
Ay baba, Kerem ablam ne iyi arkadaşı mı? O erkek arkadaşı.
Peki kimmiş bakalım Ceren'in en iyi arkadaşı?
Tuğçe. Bekleyin, daha var.
Öyle mi? Daha neler var kızım?
Anne, sistem düğünleri, sözleri bizim eve taşımışken ortalığı karıştıracak mı bilmiyorum ama düğün dayımın evinde diye ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Dur, ne olur alıştıra alıştıra söyle.
Ben söyleyeyim mi? Çilek bütün arkadaşlarını ve öğretmeni düğüne davet etti.
Ne?
<laughs>
Çocuklar bana güzel bir poz verin bakayım. Çekiyorum. Hoppa. Evet, bu gruba geldik. Çekiyorum, dikkat çekiyorum. Hoppa, tamam. Hadi bakalım gülümseyici.
İyi ki herkesin annesi çocuğunu göndermedi de sizinkilerden azar işitmekten kurtuldun. Bak gördün mü Çilek, ben haklıymışım. Firuze ablamlar bütün sınıf kabul etmemişler. Üf Buket, tamam yani bir de sen başlama.
Herkes burada olduğuna göre nikahı kıyalım mı?
Bir, bir, bir dakika bakayım. Bir dakika. Yo yo, iki misafirimiz eksik.
Ee, yanlış saydınız. Dört kişi eksik.
Ötekiler kim?
Anneniz, babanız yani Merzuka Peri nerede?
Avni.
Ama gelmediler.
E onlar çok yaşlı olduğu için buraya kadar zahmet etmesinler dedik. Biz düğünden sonra gider ellerini öperiz dedik.
Aa, ama şekerim benim bildiğim o kadın fakir fakir bir şeydi. Nasıl gelemez?
Onlarda da tören yapacağız, öyle anlaştık. Asıl Perihan teyzeyle eniştem nerede? Yani köpek, yani rahmetli köpek, rahmetli eniştem, eniştemin köpeği Taci nerede?
Aa dayıcığım, e, siz evleneceğiniz için çok heyecanlısınız tabii. <laughs> Anlıyoruz da e, köpek, annemin köpeği, ona soralım.
E, Taci söyledim ya Perihan'da. Aa, Perihan'ın da uzak bir akrabasının düğünü varmış bugün. Onun için hepinizden özür diliyor, gelemedi. Ama törene başlayalım biz, beklemeyelim.
Saçmalama anne. Sen babamı Perihan teyzeyle yollamazsın.
Periliçe'nin ailesinin törenine gittiler. Periliçe beni değil ama Taci'yi davet etmeye layık gördü.
Aslında kulağa inandırıcı geliyor Betüş.
Haklısın. Ee, isterseniz onları beklemeden biz başlayalım. Ee, Perihan teyze öbür tarafta işi biter bitmez buraya gelecektir. Eğlencelerimize katılacaktır yani. <laughs>
A- ayıp olmaz mı Betüş?
Ay evet Betüş Hanım, çok ayıp olur.
Aa, e hadi evlenin artık. Aa canım, sırada sözlenmeyi bekleyenler de var.
Eh. Peki madem, buyurun.
Peki siz Hüseyin kızı Firuze, Bekri oğlu Ali'yi.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Hazır, çektim.
Ay, ay bir dakika bir dakika. Ben takı merasimini bekleyemeyeceğim. Gel bakalım Firuze. Çıkar onları.
Ay çok güzeller.
Aa, şöyle.
Çok teşekkür ederim Dudu teyze.
Bakayım. Ay çok yakıştı canım.
Şahane.
İyi günlerde.
Çok affedersiniz ama bize sıra gelmedi mi?
Nereye be?
Geldi geldi.
Geldi geldi.
Gelmez olur mu hadi.
E, o zaman Avni Bey, Suzan Hanım lütfen bir zahmet.
Ay sahi biz mi takacağız?
E, tabii buyurun.
Aa, bu bizim için bir şereftir. O zaman yüzükler gelsin
Hadi.
Gelse.
bakayım.
Ay heyecanlandım ben. Bismillah ben makası tutacağım.
Ben hemen yüzükleri takayım.
Hadi bakalım.
Efendim, hayırlı uğurlu olması dileğiyle.
Olsun olsun.
Dostlar sevinsin, düşmanlar çatlasın.
Çatlasın.
Allah ayırmasın.
Evet. Bir poz verin. Çok güzel.
Çok tebrik ederim.
Biz de aynı şekilde tebrik ediyoruz sizi.
Çok tebrik ederim Leyla'cığım.
Kutlarım. Eyvallah.
Çok teşekkür ederim size de tebrik.
Hadi hadi tebrikler, tebrikler, hadi tebrik merasimi her şey bitti. Ne zamanı? Göbek atma zamanı ayol.
Aa, bir de bir dakika bir dakika Suzan Suzan bu kalabalıkta nerede göbek atacaksın?
Ayol salon on dönüm arazi. Tabii ki burada atacağım. Nerede atacağım, deli mi ne?
Bu kadın çıldırmış, bu kadın çıldırmış.
Oyna!
Oy, oy.
Oyna! Sakin olun, sakin olun. Bak kitleler beni istiyor. Ee, ben önce bir müzik alayım, müzik, müziği duyayım.